Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Ee, bu video önceki videonun devamıdır. Ee, o videoda biraz fazla uzun sürdüğü için mecburen tekrardan bir video çekme gereksinimi duydum. Şimdi on bir tane kırmızı anahtarımız var, yirmi dört tane sarı anahtarımız var ve kırk beş tane de mor anahtarımız var. Şimdi ilk başta şunu söyleyeyim ben size. Burada önemli olan şey aslında ilk başta bu, e, sıcaklık değeridir. Sıcaklık değerini ne kadar yükseltirseniz özel ödüller o gayet yükselir. Mesela yani şu anda ben beş yüz on beşteyim, yani şu anda dört yüz seksen ile altı yüz otuz dokuz arasındayım. Bu yükselecek. Yani, e, büyük ihtimalle şu an yaptığım zaman altı yüzün üstüne çıkabilir. Belki de altı yüze yaklaşabilir yani. E, şimdi şöyle, burada benim beklediğim ne var? Yani aslında ben hepsini açtım neredeyse. Bir kavurucu ejderha bekliyorum üç tane. Kırmızılardan hiç açamadım. Kırmızıları biraz arkadaşlara dağıttım. Ama bunlarda mesela saf takipçim şu anda üçüncü derece on seviye. sekiz tane daha çıkartırsam dördüncü derece olacak. Bu da üçüncü derece. Ee, bir derece. Bu, bunu daha yeni açtım. Bundan nedense bana hiç çıkmadı. Saf kanatta ikinci derece. Buradan kavurucu kurt. Ben de ikinci derece, birinci derece. Bu da ikinci derece yedi yıldız. Eğer ki anka kuşundan yani fazla çıkarsa, yani burada hangisinden fazla çıkarsa ona, e, bu şeytan ruhu hapını basacağım. Şimdi birlikte basalım. İlk başta morlardan başlayacağım. On, onlu olarak. Hmm, güzel attı yine. Yani bu ekipmanlar da önemlidir. Ee, seviyesini yükseltmeye için yarıyor. Hem de gücünüzü yükseltiyor. Bir onlu daha basalım. Gene sarı attı. Fazla bir şey atmadı. Parça atmadı yine. Çoğunlukla hap atıyor. Ya burada önemli olan sarı, sarı alabilmek. Sarı ve eşya. Sarı ve eşya ne kadar fazla alırsak o kadar iyi. Mesela şu an hiçbir şey atmadı. Ha, bazen böyle sıkı, kötülükler de olabiliyor. Mesela az az açtım şu anda. Çok daha iyisini attı. Her neyse. Şimdi önemli olanlara geliyoruz. Ee, sarıları açıyorum. Sarılardan mesela sarı, sarı da hiçbir şey atmadı şu anda. Kötü attı yani. Gene kötü attı. Ve gene de kötü attı. Neyse, sağlık olsun. Tekrardan bir kırmızılara basalım bu sefer. Güzel oldu bu. İki tane kırmızı aldık. Ve ekipman da çok iyi aldık. Mo-, mor ekipman gerçekten çok iyi oldu. Nedeni de şu. Yani, e, mor ekipman şu düz mavileri üç, üç tanesiyle birleştirince olan bir şey. Bir tane kalmış fazladan elimize. Onu da basalım. İyi, güzel.
Şimdi elimizde ne oldu? Hemen şöyle bir en baştan başlayalım. Bundan üç tane çıkmış. beş tane olmuş. Bundan güzel şey toplamışız ama. Ee, ruh hapı toplamışız. Ee, kavurucuyu açabiliyor muyum? Açamıyorum. dokuz kalmış. Önemli değil. Ee, bizim arkadaşlardan alırız bir tane. Açarız bunu da. Ee, bunlardan da zaten şu anlık yok. Kırmızılardan da yani çoğunlukla hepsinden birer ikişer tane var. Büyük ihtimalle az kalan arkadaşlara dağıtabilirim bunlardan. Ee, en iyisi şöyle yapayım. Buradan çantaya gireyim. Çantadan bakayım. Belki burada gözüküyordur tam olarak. Şimdi dokuz tane bunlar olmuş. Bunlardan açamayacağız. on bir tane saf Pegasus olmuş. Mesela saf Pegasus'a şimdi yükseltip hem de seviyesini de yükselteceğim. Ee, sıfırıncı seviyede zaten. dört seviye yapayım. Ve benden on tane istiyor. Yükseltelim ve yükselttik. Yani güç olarak da çok muazzam bir güç arttırıyor. Bunları yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Mesela burada atılım gösteriyor şu anda. Bu atılımları da yapın. Ee, buradaki işte saldırı gücü, işte delme vesaire bunları açmanızı yarıyor. Şimdi ben bunu atılımı yapayım. Hem de siz de bir görün. Buradaki dört eşyadan hepsinden birer tane istiyor. Hızlı ekle diyorum ve atılımı yapıyorum. Yaklaşık bana otuz altı otuz yedi K'ya yakın bir güç verdi. Ve bununla da gene aynı şekilde hızlı atılım yapıyorum. Aynı şekilde gene otuz yedi K'ya yakın bir güç verdi ve buradaki özellikleri açtım. Bir sonraki, e, şeyde daha fazla güç arttırımı yapacağız. Ayrıca buradaki ekipmanlarınızı da takın. Şimdi ben buradan ekipmanları da ayrıca takacağım. Çant biraz donma var çünkü uzun zamandan beri açık telefon. on sekiz K arttırdı, dokuz K arttırdı ve bu da dokuz K, yaklaşık bir elli K'ya yakın bir güç arttırdı. Başka da zaten şu an yapabileceğim bir şey yok. Şu anlık bunları, e, seviyelerini yükseltmeyeceğim. Kalacak aynı şekilde. E, burada bunu bekleyeceğim mecburen. Bunu belki yükseltirim. Bunlar zaten bir seviyede, e, fazla da boynuzları vesaire yok. Ama atılımlarını yaparım. Çünkü atılım, e, gerçekten önemli. Kavurucu, kavurucu kurtu ikinci derece yapmıştım zaten. E, kavurucu kurtu atılımını yapayım. Hem siz de görün kaç K veriyor bu. Bu daha fazla verir, veriyor. elli altı K'ya yakın verdi.
Şimdi ayrıca bunların itemlerini de takayım. Gördüğünüz gibi mesela yerine koydum. Çok yüksek bir güç verdi. Yaklaşık bir yirmi K'ya yakın bir güç verdi buradan. Tekrardan bunu takıyorum. Bundan da on dört K geldi. <clears throat> Ee, kırmızılara zaten yapabileceğim bir şey yok. Her neyse. Ee, şeytan şeyi böyledir. Yani benim size tavsiyem sunucunuzla birlikte yapın bu işlevleri. Yoksa çok geride kalırsınız. Yani şuradan bana en az yaklaşık iki üç milyon arası, yani en az iki milyon bir güç geliyor buradan. Bunların bufflarıydı vesaire. Çok önemli. Yani bu canavarda da zaten şu an bende çoğu açık. Mesela kırmızıların hepsini açmışım. Sadece şunu açamadım. Bunda da göğüslüğüm çıkmadı. Göğüslükte biraz zor çıkıyor nedense bana. Kafa, ilk başta kafa arıyorduk. Kafa çıkmıyordu. Şimdi göğüslük çıkmıyor. Bir yıldıza hızlıca yükseltelim bunları. Şimdi hızlı işlemeden hepsini hızlı işledi ve dört tane böyle oldu. Ee, benim size tavsiyem kırmızıları birleştirmeyin. Ee, kırmızıları ben de önceden birleştirdim ve hata yaptığımı fark ettim. Nedeni de şu. Ee, burada totem var. Totemden ruh eklemeye bastığınız zaman buradan mesela bunların e, güçlerini oraya aktarıyorsunuz ve seviye yükseltiyorsunuz. Ve buradan da güzel bir güç geliyor. Fakat ben şu anda bunları açmayacağım. Ee, çünkü daha pembe yapmam gerekiyor. Pembelere çevirmem gerekiyor. Yani pembelere çevirdiğim zaman anca yapabilirim. Ee, şeytan işgali ile alakalı diyeceklerim bu kadar. Ee, yani soru ve sorularınız olursa yardımcı olmak yardımcı olmaya çalışırım. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi günler. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.